Zaman bizim için nakit olduğu için hızlı trenin açılması bizim için büyük bir avantaj sağladı.
1,5 saatte gitmek yerine 45 dakika daha iyi oluyor. Ödevimi bitirmem için de gayet iyi.
Kendi çocuğum Konya'da okuyor. Gidip geliyor, çok kolaylık oluyor. Şehrin ortasında mesafesi de 10-15 dakika. Yürüme mesafesinde.
Bir esnaf olduğumuz için günübirlik İstanbul'dur, Ankara'dır gelip gidiyoruz. İstanbul'a çok zamanlar gittim geldim otobüslerle, başka şeylerle ama bunda 6 saat yarı yarıya kadar düşüyor.
Karaman'dan Konya'ya gitmemiz otobüste 1 saat 40 dakikamızı alıyordu. Şu anda 45 dakikada Konya'dayız. Çok güzel oldu.
İşi olan gidiyor zaten Konya, Ankara falan olsa. Otobüslerden daha hesaplı. Daha hızlı.